Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere hurmayı sabah kahvaltısında en güzel şekilde nasıl tüketebiliriz, nasıl güzel bir şekilde iştahlı yiyebiliriz bunun tarifini vereceğiz. Emin olun sizler de bunu yaptığınız zaman vitaminleri kaybolmadan kendi değerlerine değer katmış ve herkesin yiyebileceği, özellikle çocukların hurmayı tüketmede bir numaralı tarif diyebileceğimiz bir tarif olacaktır. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım arkadaşlar. Hurmalarımızı çekirdeklerini güzel bir şekilde çıkardıktan sonra bunları pişirebileceğimiz bir tavanın içerisine güzel bir şekilde bunları ayıklıyoruz. Ayıklamış olduğumuz hurmalarımızı üzerine bir çay bardağına yakın bir su ilave ettikten sonra bunu güzel bir şekilde altını yakıp suyuyla beraber ısınmasını bekliyoruz. İyice hurmalarımız tamamen yumuşayıncaya kadar suyu bittikten sonra içerisine çok az bir şey ayçiçek yağı, bir yemek kaşığı olsa yeter arkadaşlar. Ekstradan üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ilave edeceğiz. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olursunuz arkadaşlar. Bu tarifi denediğiniz zaman herkes tarafından çok büyük beğeniler alacağınıza emin olabilirsiniz. Tamamen kavrulmuş olan hurmalarımızın üzerine bir adet yumurtayı kırdıktan sonra bir çatal yardımıyla güzel bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Bu tarifinize yok diyebilecek kimseyi göremiyorum şimdiden. Sizler de bunu yaptığınız zaman gerçekten herkes tarafından beğeni alacaksınızdır. Her daim sofranızda buna yer vereceksiniz arkadaşlar. Değişik bir tarif, ünlü bir şefin tarifi. Yumurtamızı yavaş bir şekilde kavrulmuş olan hurmalarımızın üzerine ilave edip tamamen pişmesini bekliyoruz.
Yumurtayı fazla pişirmek istemezseniz hafiften piştikten sonra kaldırabilirsiniz ama çiğ yumurta taraftarı değilseniz tamamen pişmesini beklerseniz daha güzel bir sonuç elde edeceksinizdir. Gerçekten bizler denedik, çok beğendik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdiden yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun.